Herkese günaydın. Ben üst kata çıktım size bu videoyu çekebilmek için. Bugün sizlere bir hafta sonu vlogu çekeceğim. Ee, hafta sonu, bütün hafta sonu nasıl geçirdik onunla alakalı. Bu hafta sonu kampa gidemiyoruz çünkü hava çok bozuk, çok yağmur yağıyor. Ama kayınvalidemlere gideceğiz. Böyle ev ziyaretlerini bu hafta sonu ayırdık. Haftaya yine hava güzel olacak. Haftaya bir sürprizim <laughs> olabilir size. Çok enteresan, çok güzel bir yere gideceğim. Son videomda yani her iki üç yorumdan biri cildimle alakalı. Abla cildine ne yaptın? Botoks mu yaptırdın? Abla işte cildini nasıl düzelttin? Çünkü biliyorsunuz bir ay önce falan benim cildim çok kötüydü, felaketti. Şu anda sadece yüzümü yıkadım, günlük kremimi sürdüm. E, kamera karşısına geçtim ki daha rahat görebilirsiniz diye. Yani şu anda sıfır makyaj, hiçbir şey yok suratımda. Sadece krem sürdüm on dakika önce. E, size yaptığım uygulamayı göstereceğim. Birkaç kişiye cevap verdim ne yaptığım hakkında ama daha böyle detaylı ürünleri göstererek açıklamak istedim. Belki böyle cilt problemleri olanlar varsa onlara da faydalı olurum diye düşündüm. Öncelikle herhangi bir şey yaptırmadım. Ee, bakın hala e, duruyor burada, kırışıklıklarım var. Yani benim var, ben zaten saklamıyorum. E, yaptırmayı düşünüyorum. E, ama şu anda değil, yani böyle bir kırkıma falan gelince kırka da bir şey kalmadı ama tam kırkımdan sonra yaptırmak istiyorum. Bir de bu benim yaşla alakalı bir şey değil. Benim yirmi yaşımdan beri bu alnımın burası, şurası çukur yani. Hani yaş ilerledikçe daha belirginleşti sadece ve şunlar daha belirginleşti. Ama göz kenarlarında falan yok. Ee, sadece böyle mimik çizgileri var. O da zaten normal arkadaşlar, çok takılmayın ufak tefek çizgilerinize. Ben sadece şikayetçi olduğum e, durum benim çillerim ve lekelerimdi. Çok çilli bir insanım. <laughs> Çocukluğumdan beri hep böyle güneşte çillerim falan çıkardı. E, suratım lekelenirdi. Doğumdan sonra bu çok daha fazla arttı. Artık böyle çiller toplu <laughs> halde çıkıp leke haline gelmeye başladılar. Ve çok canım sıkılıyordu. Biliyorsunuz geçen sene böyle bir üç dört seans dermopen uygulamasına gittim. Ee, evet çok işe yarıyor. İşe yaradığını söyleyebilirim. Gerçekten çok faydalı. Ama burada seansı dermopen'in altmış euro falan o civarda, altmış altmış beş euro civarında. dört kere gittiğiniz zaman iki yüz elli euro falan ediyor. Ee, buna da sürekli gitmek istemedim ve çözüm aradım. İnternetten araştırdığımda dermaroller'ın da aynı işe yaradığını gördüm. Burada önemli olan şey serumlardı. O yüzden ben de cildime uygun serumları buldum. Daha önce almıştım ama çok böyle serum ve krem kullanma alışkanlığım yoktu benim. Ve bunu ben bir alışkanlık haline getirdim. Şimdi ne yaptığım konusunda size e, detaylı bilgi vereceğim. Öncelikle cildimi yakından göstereyim. Bakın yani hala birazcık var çillerim. Ama eskisi kadar değil. Yani eskiden bayağı böyle kahverengi <laughs> çillerim vardı.
Yine bir gün bu dermopen, dermopen için e, randevu aldım. Randevuma iki üç gün kala e, T K Maxx'e gittim. Çünkü kız e, bu koronadan dolayı serumları falan yurt dışından geliyordu. Gelmemiş. Bana almam gereken serumları söyledi. Ben de onları bulmak için e, şeye gittim. T K Maxx'e. Genelde oradan alıyorum serumları çünkü çok e, uyguna bulabiliyorum. Bazen indirime düşüyor. Aynı serumlar Douglas'ta falan da var ama bayağı pahalı. Sonra orada e, şu Derma Roller'ı gördüm. Şu makine. Bunun üç tane iğnesi çıktı içinden. Bir tane bir buçuk santimetrelik şöyle. Bu bayağı büyük bir iğne. Bunu yüzüme hiç kullanmadım doğruyu söylemek istersen. Bu e, sadece böyle derin geçmeyen akne yaralarınız varsa bunun, bununla başlamıyorsunuz tabii. Küçüğüyle başlıyorsunuz. Az sonra göstereceğim. En son bunu uygulayabiliyorsunuz. Bu gerçekten işe yarıyor. Bir tane şöyle küçük e, yara izleriniz varsa onunla onun için kullanabileceğiniz e, küçük bir başlığı çıkıyor. Bu sıfır nokta yirmi beşlik e, küçük olan, yani iğneleri çok küçük. Bana uygulanan e, cilt bakımı yaptırdığım yerde de uygulanan sıfır nokta beşti. Bunun üzerindeki sıfır nokta beşlik iğne. Bana uygulanan, orada güzellik merkezinde de uygulanan bu sıfır nokta beşlik iğneydi. Şimdi ne yapıyorum? Gelelim buna. Bunu uygulamadan önce cildinizi çok iyi derecede temizlemeniz gerekiyor ve üzerine hiçbir şey sürmemeniz gerekiyor. Yani sadece temizleme losyonunuzla yıkıyorsunuz derinlemesine. Ee, hiçbir şekilde tonik falan sürmüyorsunuz ve ellerinizi de çok iyi yıkamanız gerekiyor. Çünkü gerçekten iğneler derinize battığı için ciddi enfeksiyon kapma riski var yani. Çok temiz kullanmanız lazım. Ee, daha sonra temiz cildinize ve kuru olması da çok önemli. Kupkuru yapacaksınız cildinizi. Yani havluyla mümkün olduğunca kuruluyorsunuz. Sonra e, çok bastırmadan şöyle yukarıya doğru e, bunu uyguluyorsunuz. Göstereyim ben size. Şöyle biraz böyle sinek ısırığı gibi birazcık batıyor ama çok acıtmıyor. Bunu her kullandığımdan önce ve sonra alkolle temizlemeniz gerekiyor. Ben bir şişeye alkol koydum, fıs fıs. Ee, bunu kullandıktan sonra da kullanmadan önce de mutlaka fıs fıs diyorum ve bunu bu şekilde kurutmanız gerekiyor. Hiçbir yere değmeden. Şöyle kurutuyorum. Ondan sonra kutusuna koyuyorum. Sonraki adım. Bu adımda serum çok önemli. Yani sizin probleminiz neyse serumu da o şekilde seçmelisiniz. Şimdi benim problemim neydi? Bir, ufak kırışıklıklarım vardı. İki, e, çillerim ve lekelerim vardı. Kırışıklıklarıma uyguladığım serum bu. Göstereyim şöyle.
Ordinary'nin. E, bunu da T K Maxx'ten aldım ben. Ama internetten de sipariş verebilirsiniz ve çok pahalı serumlar değil ama bayağı etkili. Bu markanın hem uygun hem etkili olmasının sebebi de çok fazla şişeye, görünüşe önem vermiyorlar paketlemeye. Paketlemeye çok önem verilmediği için de çok fazla pahalı olmuyor. Bunu sadece kırışıklıklarıma uyguluyorum. Göz kenarlarıma, mimik çizgisi, alnıma. Sonra gelelim lekelerim için. Şurada günlük e, serumum var benim. Ageless. Şunu kullanıyorum. Bütün yüzüme bu serumu kullanıyorum. Bunu da yine internetten sipariş verebilirsiniz isminizi, ismini girip. Ben yine aşağıya bilgi kutucuğuna, kutucuğuna hepsinin ismini tek tek yazacağım sizin için. Sonra benim bir, bir de yani bir diğer sorunum bu zaman zaman olsa da yani genel olarak var aslında. Şuralarda gözeneklerim çok gözüküyor. Çok geniş olduğu için, cilt tipim de biraz yağlı olduğu için e, o gözenekler makyaj yaptığım zaman doluyor ve çok böyle göze batıyor. Şu gözenek küçültücü, aslında gözenek e, küçültücü değil de bunun içinde e, greyfurt yağı var ve greyfurt yağının da bu gözenekleri küçülttüğünü duymuştum ben. E, yorumlarını okuduğumda gerçekten böyle bir etki görüldüğü yazıyordu. Ben de o yüzden bulmuşken aldım. İkincisini almaya gittim ama yoktu. Umarım tekrar bulabilirim. İnternetten araştırıyorum. E, bunları sürüyorum arkadaşlar. Hani bu dermopeni yaptıktan sonra. Yani bu üçünü kullanıyorum. Çizgilerime, lekelerime, gözeneklerime. Bu üç serumu uyguluyorum. Dermopeni ne kadar sıklıkla yapıyorum? Haftada iki kere yapıyorum. Ne çok fazla yapmanız gerekiyor ne de çok böyle arayı iki hafta açmanız gerekiyor. O arada bu, bunları uyguladınız. Dermopeni bitirdikten sonra, bunları uyguladıktan sonra cildinize iki üç gün makyaj yapmamanız gerekiyor. Normal güneş koruması sürmeniz gerekiyor. Güneş koruması krem çok önemli. Çünkü e, eğer güneş koruması sürmez ve güneşe çıkarsanız lekeleriniz daha fazla artış gösteriyor. Zaten günlük kremlerin çoğunun içinde otuz koruma faktörü var. Fakat bence yetmiyor. Yani otuz koruma faktörlü günlük kremini sürüp üstüne bir de bir elli koruma faktörlü <laughs> güneş kremi sürüyorum ben. Bu şekilde koruyorum. Yoksa yani aynı olur. Hiçbir sonuç alamazsınız. Dermopeni yaptık şimdi. Serumlarımızı sürdük. iki üç gün boyunca da kendimizi güneşten koruduk. Onun dışında ne yapıyoruz? Ben bu dermopeni genelde hafta içi yapıyorum. Pazartesi, perşembe yapıyorum. Pazar günleri de farklı bir e, cilt bakımı uyguluyorum. Şu e, bir nevi kimyasal peeling. Bu da yine Ordinary'nin. E, şöyle gözüküyordur umarım. Net diyordur. Bunu da yine internetten bulabilirsiniz. Ben yine bunu da T K Maxx'ten aldım. Genelde T K Maxx'ten alıyorum. Bu hafif bir e, soyma işlemi yapıyor yüzünüze. Hafif yanıyor. Ondan sonra Ne yapıyorum? Şu krem artık üretilmiyormuş ama bu krem gerçekten <laughs> mucizevi bir krem. Ve ben bunu artık bulamıyorum. Çok az kullanıyorum. Umarım tekrar bulurum. Şu krem var ya arkadaşlar, Lift Diadermine'in. Şuraya sürdüğüm an, yani iki gün kendimi sıksam da orası gözükmüyor. Yani botoks etkisi yaratıyor. Bunu kullanıyorum ve normal e, her zaman kullandığım günlük kremimi kullanıyorum. Günlük kremin çok bir önemi yok çünkü içeriklerine baktığınız zaman günlük kremlerin genelde içeriklerinin hepsi aynı. Ama içinde güneş koruması olan bir krem olması çok önemli. Ara sıra da şu Nivea'nın nemlendirici maskelerini yapıyorum. E, Garnier'in de maskeleri var. Onlar da güzel. Nem bombası maskeleri çok güzel. Onları da denemenizi tavsiye ederim. Derma Roller'la alakalı söylemek istediğim bir şey daha var. Şu büyük ucu size göstermiştim. Bir buçuk santimlik ucu. En büyük olanı. Eğer selülitleriniz varsa ya da bacaklarınızda, kollarınızda, göbeğinizde, sırtınızda yara izleri varsa, geçmeyen yara izleri. Bununla üstünden geçip, bu bayağı e, büyük bir iğne, birazcık acıtıyor. O yüzden ilk başta çok bastırmadan çok narin yapmanızı tavsiye ediyorum. Canınız acıyabilir ve sonra birazcık kızarıyor. Bunu da göze alın. Bunu kullandıktan sonra üzerine ya bio oli, bio e, oli var galiba Türkiye'de. Hamileler göbeklerine sürüyorlar hatta çatlamasın diye vesaire. Ya ondan, bir de ben de burada e, limon yağı var. Bu limon yağı gerçekten selülitlere çok iyi geliyor. E, bunu sürdüğünüz zaman çok ciddi derecede e, bir farkı görebiliyorsunuz düzenli yaparsanız. Yani böyle bir üç dört günde bir yaparsanız, yaz da geliyor. Bu da benden <laughs> size kıyak olsun. E, çok ciddi farklar görebilirsiniz. Umarım sorduğunuz sorulara yanıt verebilmişimdir. Yani açıklayıcı <laughs> olmuşumdur. Çok fazla yorum yazdığınız için ben de böyle uzun uzun açıklamak istedim. Şöyle gelişi güzel, güzel gösterip hani geçmek istemedim. Tek tek ürünleri göstereyim dedim. Ama cildimin bu kadar düzelmesinin sebebi tamamen <laughs> derma roller'dır. Herkese de tavsiye ediyorum. Ee, temiz kullanmak şartıyla. Temiz kullanmak çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çok fark eden olmuş. Abla bir şey mi yaptırdın yüzüne, botoks mu yaptırdın işte ya da e, makyaj yaptığımı düşünenler olmuş. Ben cildime pek makyaj yapmıyorum. Gerçekten cildim kötü olursa, böyle çok rahatsız olursam e, o zaman yapıyorum. Ama gördüğünüz gibi şu anda zaten hiçbir şey yok. Az sonra yapacağım çünkü dışarı çıkacağız. Bu arada bu makineyi ben on altı doksan dokuza aldım. Evet, şaka gibi. on altı euro doksan dokuz sent ve ben her e, cilt bakımına gittiğimde elli beş, altmış, altmış beş eurolar veriyordum. Bazen indirim yapıyordu işte beş euro falan. Ee, Çok fazla gittiğim için. Ama onun dışında elli euronun altında hiç vermedim. dört beş kere gitseniz zaten iki yüz iki yüz elli euro yapıyor. Evde kendim on yedi euroya uyguluyorum ve aynı. Hiçbir değişiklik yok yani. Oraya da gitsem bu sonucu elde ediyorum. Evde kendim de yapsam aynı sonucu elde ediyorum. O yüzden kullandığınız serum cilt tipinize çok uygun olmalı. Neye ihtiyacınız varsa o şekilde bir serum kullanmalısınız. E, yapılmayacak bir şey değil yani. Evde de yapabilirsiniz. Bu, bu kadar büyük paralar vermenize gerek yok. E, dediğim gibi geçen sene gittim, aynı sonucu aldım. Tekrar bozuldu. E, tabii makyaj yapıyoruz falan, çeşitli faktörlerden dolayı tekrar bozuluyor. E, ben de böyle bir çözüm buldum. E, deneyeyim dedim. Hatta <laughs> randevumu da iptal ettim işe yarayınca, açık söylemek gerekirse. E, umarım faydalı olmuştur size de. Yine bana önerebileceğiniz serumlar varsa, kremler varsa bana da aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben de çünkü çok meraklıyım böyle şeylere, cilt bakımı vesaire. E, tavsiyenizle kullanmam, hani denenmiş bir şey kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Herkes de işe yarayacak diye bir şey yok ama bunlar dediğim gibi bana çok iyi geldi. Sizin de benim gibi problemleriniz varsa, hani çok da fazla bir bütçeniz yoksa en azından denemekte fayda var diye düşünüyorum. Gözüme biraz makyaj yaptım. Sizinle muhabbet ettikten sonra çamaşırlarımı yıkadım, çarşafları attım sabah sabah. Bu alt katı, yani orta katta en üst katı tamamen sildim, süpürdüm, toz aldım her tarafına. Saat ikiye geliyor. Şu çarşaflarımı da katlayıp e, çıkacağız. Çocuklar bir şeyler yemek istiyorlar dışarıda. Onları yediririz, sonra da babaanneye gideriz. Ona da haber vermedik, kızacak. Haber <laughs> vermeyince kızıyor. Ee, evden çıktığından değil de bir şeyler yapmak istiyor. O yüzden haber verin diyor. Çarşaflarımı kurutmaya attım. Çocuklarınkini de makineye attım. Şimdi onları halledeyim çabucak. Geç olmadan gidelim biz de. Bu odayı değiştirmek istiyoruz. Artık Efe yukarı çıkmak istiyor. Çünkü burası oyun odasıydı. Böyle bir misafir yatağı vardı. Ama bu misafir yatağı normalde bu ütü odasındaydı. Şuradaydı. Tekrar oraya koyacağım. Burayı toparlamak istiyorum. Artık gidersek, dönüşte gitmezsek de yazın yapacağım. Efe'ye e, bu odayı tamamen değiştirmek istiyorum. Gamer odası yapmak istiyor. Buraya yüksek yataklar var. Altı büro olanlar. Onlardan alacağım. Bunu buraya koymak istiyorum. Duvarlara falan gamer yazmak istiyoruz. Böyle variller falan filan. Güzel bir oda yapmak istiyoruz ki Poyraz da artık e, Poyraz'ın odası da bebek odası. Artık onu da değiştirelim. <laughs> Bu nasıl bir araba?
Bu araba olmaz ki, bu araba olur.
Çok komik.
Hayatımın şakası mı ne?
<laughs> Çok komik değil mi?
Efe! İki tane bu araba.
Babaannenin oraya geldik biz. Amsterdam'a.
Ulan.
Levent bize bir şeyler alıyor, yiyeceğiz. Sonra da oraya geçeceğiz.
O arabaya şey vermiş, ne ver, adını unuttum da bekle Poyraz.
Nereye gideceğiz?
Bak şimdi babam babam binsin diye işe giderken şey biri vermiş.
Dedelere.
Babam istememiş.
Elektrikliymiş.
Baba da binemem ben ona demiş. Devrilirim ben onunla <laughs> demiş. Bilmiyorum hız yapıyor mudur. Bisiklet gibi bir şey herhalde.
Hız yapar tabii ki elektrikli.
Ne aldın yiyecek Efe?
Sen kendin söyle.
Ben ben şey lahmacun aldım. Poyraz patates kızartması aldı. Efe'ye de dürüm, ayran.
Anne.
Efendim aşkım.
Sonra nereye gideceğiz?
Sonra babaanneye gideceğiz. Mutlu musun? Özledin mi babaanneyi? Özledin mi? Evet. İçli köfte. Çok güzel görünüyor. Bir gün beraber yapsak böyle bunlardan da.
Ne?
Dolaba atsak. İçli köftelerden.
Yapar.
Beraber yapamaz mıyız?
Yaparız yaparız.
Çok güzel görünüyor. Ama sen böyle yatsı yapıyorsun ya, ben yatsı yapamıyorum yani. Yuvarlak yapıyorum.
Değil mi? En güzel yatağım oldu. En güzel yatağım.
Senin mi oldu bu arabalı yatak he?
Bak bak.
Oo! <laughs>
Gördüm.
Herkese günaydın. Biz çok büyük bir işe kalkıştık ve iki çocuğun odasında yeniliyoruz.
Anne. E baba ben kırpıklarımı aldı.
Evet, Efe oyuncaklarını ayırdı. Poyraz'a verdi kısmını. Bu kısmı, bu odayı Poyraz'a yapıyoruz. Efe yukarı taşınıyor. Gamer odası yapıyoruz ona. Onu şimdi göstermeyeceğim. Bitince göstereceğim ama orada da problem var. Onu çekeceğim sizlere. Biz ne yapacağız? Bu e, Efe'nin yatağını Poyraz aldı. Poyraz'a verdik. E, bu odayı Kars odası yapacağız. Perdeleri zaten Kars. E, Kars bir halı alacağız. Mobilyaları atmak istemedim. Sadece yatağı çıkardım. Bebek yatağını.
Oldu
Şimdi ne yapıyorum? Başıma dert aldım aslında. Bu stickerları çıkartacağım. Ee, şuraya araba şeklinde e, kulplar sipariş verdim ve e, araba stickerları sipariş verdim. Bu e, mobilyayı komple Cars mobilyası haline getireceğim. E, bu şekilde bir oda oluyor. Bu da zaten araba. Ona da sticker gelecek. Duvarlara başka şeyler gelecek. Tablolar vesaire. Tamamen değişiyor. Bunu da nasıl çıkartıyorum? Bayağı zor oldu. Bir saattir falan uğraşıyorum herhalde. Şununla çıkartıyorum. İşe yarıyor, yaramıyor değil. Ee, ama biraz beklemek gerekiyor. Ee, şu üstteki tabaka çıktıktan sonra alttakileri bu çıkartıyor. Üstteki tabakayı, filmli tabakayı çıkarmak zor. Yani mobilya değiştirmek istemedim. Aslında alabilirim. O da mümkün. Ama çok şey daha. Yani sağlam. Hiçbir şey yok. O yüzden dolabı da yerinden oynatmak istemediğim için.
Benim orada ayakkabılarım var.
Evet. E, o yüzden hem de ben böyle şeylerle uğraşmayı seviyorum. Bana da bir şey oldu yani. Böyle bir uğraş oldu. Güzel bir oda yapacağız. Bitince de paylaşırız. Poyraz, memnun musun? Memnun musun? Bana bak. Güzel oluyor mu her şey? Evet, oluyor.
Hep bana Angry Birds'lerimi al.
Evet, baba da yukarıyla uğraşıyor. O da e, orası çok değişik olacak gerçekten. Bitince çok şaşıracaksınız. Tam bir gamer odası olacak. E, Efe'ye yatak siparişi verdim oraya. E, o da bitince dediğim gibi sizinle paylaşırım. Şimdi ben buna devam edeceğim. Daha bu koca dolap var. <laughs> İnşallah bu daha kolay olur. Tam bir saat oldu. Bir saat sonunda çıkarttım ama hiç çizilmedi yani.
Vay be.
Hiç çizilme falan yok. Zaten mobilyanın kendisi böyle hafif içinden çizgili olduğu için sağlammış yani. Sticker tamamen çıktı. Umarım umarım bu kadar uğraşmama değer. Güzel bir şey olacak sanırım. Şimdi daha büyük bir sorunumuz var. Bu zürafayla maymunu çıkartacağım.
Ama
Onları da az sonra dinlendikten sonra yaparım artık. Hı.
bisiklete binmeyecek miyiz biz, değil mi?
Bineceğiz. Az sonra Efe ile bir bisiklet turuna çıkacağız. Şimdilik bu şekil toparladım. En azından bu akşam yatsın diye. Camı da açtım çünkü o Fırvaydır kokuyor. Bunu da akşama yaparım. Şimdi yemek hazırlayacağım. Sonra Efe ile bisiklete bineceğiz. Söz verdim. Bence güzel oluyor ya. Buraya mavi bir halı ya da karslı bir halı. Bunlar da böyle stickerları değişti mi falan. Duvarlar falan güzel olacak bence. Şunu da belki bir değiştiririm. O lambayı da değiştirmeyi düşünüyorum ve şunu da çıkartacağım. O zaten çalışmıyor. Ee, güzel duruyor. Şimdi yukarının olayını anlatacağım size. Üst kata çıkalım. Üst kata ne oldu? Şimdi üst katta burası akmıştı zaten, göstermiştim size. Burayı göstermek için dün bir adam geldi ve bütün çatıda yürüdü. Çatıda yürüyünce burası da akmaya başladı.
Burası hala akıyor hatta. Çok yağmur yağdı Hollanda'da, biliyorsunuzdur. Ee, şimdi ne olacak? Yarın gelecek randevumuz var. Bütün çatı yenilenecek. Sonra bu içerisi sıvanacak, boyanacak. Burada Efe'nin e, oyuncakları vardı hatırlıyorsanız. Hot Wheels oyuncakları. Onları çıkardık. Komple topladık. E, bu bu tarafa gelecek. Buraya yüksek bir e, yatak ve altı da gamer odası olacak. Televizyonu falan gelecek. Bayağı güzel olacak bence. Değil mi Efe?
Böyle bir tane um, yatak olacak yukarı böyle.
Hı hı.
Ve altında da bir tane televizyon olacak. Bir de buraya koltuk olacak bir tane.
Evet.
L E D ışıkları olacak. Bir de şu aurora ışıkları da olacak.
Evet. Kapıdan bunlar da sökülecek. E, kapı boyanacak. Buraya da gamer stickerları falan gelecek. Güzel olacak Efe. Bütün oda boyanacak tabii. Önce buralarda da çünkü akmalar falan var. Tamir olduktan sonra boyanacak. Ee, bir tek gardırop kalacak burada. Pek bir şey kalmayacak. Bu yatak da kalkıyor. Yan odaya geçiyor. O misafir yatağı zaten. Çok şey iş var yani. Buraya o yatak oradaydı Efe zaten sığıyordu. Şöyleydi.
Öyle miydi o?
Yine oraya geçecek. Böyle şıp şıp damlıyor.
Eskiden o aşağıdaydı. Eskiden o aşağıdaydı.
Tarçın'ı gezdirmeye çıktım. Stickerlar bayağı bir çıktı. Ee, bir tek zürafa kaldı büyük olan. Şimdi Efe ile bir e, bisiklet turuna gideceğiz. Söz vermiştim ona. Videoyu kapatacağım. Ee, sizi mahallemizdeki görüntülerle baş başa bırakıyorum. Efe ile gezerken biraz çekeriz. Buna da ekleriz diye düşündüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.